Herkese merhabalar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Bugün Şubat'ın yirmi dördü. E, ikinci bahar uygulamamızı yapacağız. E, bu uygulamada da e, magnezyum ve e, üre, üre formaldehit gibi ürünler kullanacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz geçen uygulamamızda e, yapraktan bakır uygulamamızı yaptık. E, yapraklarımızdaki halkalı lekeleri temizledik. Şimdi de artık e, hava iyiden iyi ısındı. Bahar kendini gösterdi. Ağaçlarımız artık e, azot istiyor. E, gübreleme istiyor. Ta, tabandan bildiğiniz gibi vermiştik. Şimdi de yapraktan gübrelerimize başlıyoruz. Bunun ilki de e, magnezyum, magnezyum nitrat ve e, sıvı üre. E, üre formaldehitli olanlar da var. Yavaş salınımlı, daha e, yayıcı yapıştırıcı özelliği olan üreler de var. E, onlara birazdan değineceğim. Şimdi magnezyumdan biraz bahsetmek istiyorum. Magnezyum genelde e, pek e, önemsenmiyor. E, gübrelemede de çok kullanılmıyor ama magnezyum bizim için çok önemli bir element. Neden önemli? Şimdi e, bildiğiniz gibi ağaçlarımızın yaprakları ağaçların enerji topladığı, yani tıpkı bir e, güneş panelindeki e, aslında panel görevinde. Yani bunlar güneşten e, enerjiyi hasat edip e, şekere enerjiye dönüştürür ve ağaç kendini bu şekilde geliştirir, fotosentez yapar. E, bunun yapısında da klorofiller var. Klorofilin yapısında da magnezyum ve azot var. Şimdi e, o yüzden ya, yani yaprak için, klorofil yapımı için e, magnezyum çok önemli. Genelde de bizim e, gübrelerimizin içerisinde magnezyum pek bulunmaz. Yani hem taban gübrelerimizde magnezyum olmaz, e, hem yaprak gübrelerimizde magnezyum olmaz. E, o yüzden magnezyumun eksikliğini hissederiz. Nasıl hissederiz? Zaten böyle yeni yapraklarda e, şurada böyle damar araları e, belirgin sarı olur. Böyle nokta şeklinde e, sarılıklar olur. Yani oralara pigment, e, klorofil pigmenti yetmez. Orada magnezyumu yetiremez. O şekilde eksiklik belirtileri olur. E, iştahsız olur. E, o yüzden e, magnezyumun bizim vermemiz gerekiyor. Zaten topraktan alımı da çok düşüktür magnezyumun. Bunun sebebi de e, biliyorsunuz katyonlar kalsiyum, e, potasyum ve magnezyum, bu üçü antagonistiktir. Yani e, birbirine rekabet halindedir. Ağaç tarafından alım mekanizması aynıdır.
Birinin fazlalığı diğerinin e, yeterli olsa da alınamamasına sebep olur. E, bu yüzden e, pH'i yüksek, yüksek kireçli topraklarda, kireci yüksek olan topraklarda kireç baskın gelir. Sürekli kendini aldırmaya çalışır. Magnezyum burada kendine yer bulamaz. O yüzden özellikle yüksek e, pH'li toprakları olan e, üreticilerimiz yapraktan veya damlamadan magnezyum e, vermelidir. Çünkü magnezyumun e, burada en az alınan magnezyum olur. Potasyum da biraz ona rekabet eder. E, o yüzden magnezyum desteklememizi yapmamız lazım ki elli kilo bir e, ürün veren ağacın topraktan yirmi gram magnezyum kaldırıldığı e, bilinmektedir. Şimdi biz magnezyumumuzu nasıl vereceğiz? Magnezyum fosfatlı gübrelerle karışmıyor. O yüzden e, üreyle karıştıracağız biz sadece. Yani bugün kompoze N P K vermeyeceğiz. E, üremiz bu. Biz bunu yirmi litrelik alıyoruz. Bu şekilde bölerek kullanıyoruz. E, bu da magnezyumumuz. Magnezyum nitratımız. Bunu tona e, üç dört kiloya kadar girebilirsiniz. E, bunu da şimdilik iki kilo gireceğiz. Sonra üç kiloya da çıkabiliriz tona. O şekilde kullanıyoruz. E, bu üre, e, sıvı üre. İçinde üre formaldehit de var. E, üre formaldehit yayıcı yapıştırıcı özelliğe sahip. Yavaş salınımlı bir üre. E, alınabilirliği yüksek bir üre. E, diğer e, beraberinde atılan gübrelerin de alımını arttırıyor. Bu şekilde ürünler kullanabilirsiniz. Zaten magnezyum nitrat da her taraftan bulabilirsiniz. Katısını, sıvısını. E, eğer kışın vereceksiniz, ma- magnezyum sülfat atarsanız ağaçlarınızı uyandırmaz. Biz nitrat atıyoruz bugün. Çünkü artık bahar geldi, uyanabilir. Sıkıntımız olmaz. E, bugün bu ikisini uygulayacağız. İçerisinde bir de e, şu anda hala devam ediyor. Bazı bölgelerde de devam ediyor. E, zeytin fidan tırtılı. Zeytin fidan tırtılına karşı da içerisine karıştıracağız. Ondan da biliyorsunuz tona e, üç yüz elli dört yüze kadar çıkabilirsiniz. Üstünde üç yüz yazar ama üç yüz elli dört yüze kadar çıkabilirsiniz. E, onu da uygulayacağız. E, işte rüzgarın durmasını bekliyoruz. Birazdan uygulamamızı yapacağız. E, yine bu konuyla ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular olursa videonun altına bırakabilirsiniz sorularınızı. Cevaplamaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Bereketli olsun.